Herkese selam dostlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Günlük combo kartlarımız açıklandı arkadaşlar. Günlük combo kartlarını sizlere paylaşacağım. Şöyle hızlıca günlük combo kartlarımıza geçelim arkadaşlar. İlk kartımız Legal sekmesinde arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru inelim. Lisans Nijerya olan kartımız günün ilk combo kartı seçildi arkadaşlar. İlk combo kartımızı alalım. Güzel, günün ikinci combo kartına geçelim arkadaşlar. Web üç sekmesinde ikinci kartımız. İkinci sırada yer alan Oracle. Günün ikinci combo kartı bu arkadaşlar. Oracle'ı da alarak günün ikinci combo kartını tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Günün üçüncü ve son combo kartına geçelim. O da Spices sekmesinde arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere bu kartları elinizden geldiğince almaya çalışın arkadaşlar. Bu kartlar süreli. Çok iyi saat başı kar veriyor gerçekten. yüz doksan K'ya yirmi iki K saat başı kar veriyor. Bu kartları elinizden geldiğince yükseltin diyorum ve günün son combo kartına geçiyorum. Şöyle aşağı doğru inelim. Evet. Hamster YouTube kanal. Günün ikinci ve son combo kartı da bu arkadaşlar. Günün üçüncü combo kartını da alalım. Evet arkadaşlar, günlük kombomuzu tamamladık. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.